Arkadaşlar merhabalar. kırk dokuz günde L G S Matematik kampımızın on dokuzuncu günündeyiz. Veri analiziyle yolumuza devam edeceğiz. Dün çizgi grafiğini görmüştük. Bugün sütun grafiğini göreceğiz. Veri analizi, veri analizi, veri analizi. Gençler, çizgi ve sütunda çok fazla sorun yaşamayacaksınız. Kolay konudur. Çok hızlı bir şekilde halledersiniz. O yüzden videoları kısa kısa oluyor. Daha sonra da veri analizinin üçüncü gününde, kampın da yirminci gününde daire grafiğini görüyor olacağız. Ama bugün günlerden ne? Bugün sütun grafiği. Haydi bakalım başlayalım. Geldim kırk dokuz günde L G S Matematik kampımın on dokuzuncu gününe. on dokuzuncu günde ne göreceğiz? Sütun grafiği göreceğiz. Dünkü dersimizde çizgi grafiğini halletmiştik. Hemen hızlı bir şekilde dünkü ders gibi ne yapacağız? Sütun grafiğini de halletmiş olacağız. Haydi bismillah. Sütun grafiği bize ne der? Sütun grafiği neyi yorumlatır? Bir bakalım. Farklı veri gruplarını karşılaştırmak için gençler biz neyi kullanacağız? Sütun grafiğini kullanacağız. Şirketlerin yıllara göre gelir gider durumu, yıllara göre elde edilen tarım ürünleri ve benzeri durumlarda ne yapacağız? Bunları karşılaştırmak için kullanacağız. Çizgi grafiğinden çok bir farkı yok. Tek farkı gençler burada nedir? Ee, diğerini çizgiyle gösteriyorduk şu şekilde. Bunu da şuradaki sütunlarla gösteriyoruz. İsmini de sütun olarak alıyoruz. Sütun grafiği. Ne var? Bak grafiğin sağ tarafında günler var. Burada sayı var. Demek ki günlere göre bir sayı yorumlatacak. Ne demiş? Bijuteride satılan ürünler demiş. Hocam toka satılıyormuş. Cumartesi günü toka otuz dokuz tane satılmış. Küpe kaç tane satılmış? yirmi bir tane satılmış. İşte bilezik kaç tane satılmış? otuz üç tane satılmış şeklinde yorumlayacağız. Mesela pazar günü kaç tane toka satılmış? otuz dokuz toka satılmış. Küpe kaç tane satılmış? yirmi yedi küpe satılmış. Karşısına bakıyorum hemen. Bileziğe baktım. yirmi bir bilezik satılmış şeklinde yorumluyorum. Geldim hemen ilk soruma. Burada konu anlatımı olarak çizgi ve sütun grafiğinde çok bir noktamız yok. Demiş ki aşağıda bir şirketin Kasım, Aralık ve Ocak aylarındaki gelir ve gider miktarlarını gösteren sütun grafiği verilmiş. Buna göre bu şirketin Ocak ayındaki gelir miktarı aylık Aralık ayındaki gelir miktarına göre kaç T daha fazladır diyor. Bize geliri soruyor hocam. Gelire bakacağız. Gelir hangisi? Yeşil olan. Hemen yeşile baktım. Hangi aylar istiyor? Ocak ve Aralık. Hemen Ocak ve Aralık'a bakacağız. Ocak, Aralık, Aralık, Ocak. Evet. Yeşile bakıyorduk. Burada kaç var? beş var hocam. Burada kaç var? on iki var. Bakın burada şuna dikkat edin. Miktar yazmış, çarpı bin demiş. Bu ne demek biliyor musun? Hocam ben buraya beş bin yazmaya üşendim. Buraya yedi bin yazmaya üşendim. Buraya on bin yazmaya üşendim. Buraya on iki bin yazmaya üşendim. O yüzden bunların hepsinden Hepsini bine böldüm ben. Buraya da kolay olsun diye çarpı bin yazdım diyor. Buradaki sorulara dikkat edin. Bak burada ton var mesela. Hemen bir şey verdiyse atıyorum otuz ton şeklinde yorumlayacağız. Yani buradaki aralığım benim beş değil. Gide, gide, gelirim. beş bin şeklinde yorumlayacağız. Hocam Ocak ayında kaç? on iki idi. Aralık ayında kaç? beş. Farkı kaçtır? yedi. Ama bunu ne yapıyoruz? bin ile çarpıyoruz. yedi çarpı binden sonucumuz kaç geliyor? yedi bin T L daha fazlaymış diyeceğiz. Hemen geldim. Bu şirketin Kasım ve Aralık ayındaki. Hocam Kasım nerede? Aha da Kasım burada. Aralık nerede? Burada. Gelir miktarı toplamı üç aylık gelir miktarının yüzde kaçına eşittir? Hocam gelir yine e, yeşile bakıyoruz. Hemen şu ikisine bakalım. Gelirimiz Aralık ayında beşti. Kasım ayında yedi idi. E, burada Ocak ayında nedir? Ocak ayında da on ikidir. Bunları yorumlatıyor. Şuraya da beş siyahla yazalım. Kasım ve Aralık. Kasım ve Aralık ne kadar hocam? beş ile yediyi topladım. on iki. Kasım'da on iki bin. Aralık ayında ne? Pardon, Kasım ve Aralık diyor. Kasım Aralık on iki bin. Gelirinin toplamı üç aylık gelir miktarının yüzde kaçıdır? üç aylık üç ayla baktığımız zaman yedi, beş, on iki. Topladığımız zaman üç aylıkta gelirimiz ne olacak? yirmi dört olacak. yirmi dört bin. Şimdi burada ondalık şey daire grafiğine geçtiğimde yüzde almayı sıfırdan size göstereceğim. Burada hızlı bir şekilde yapabiliriz. Burada şu şekilde gençler, benim yüzde yüzüm yirmi dört ise on ikisi ne olacak? Bunun yarısı. Yani neydir? yüzde ellisidir. Yarısıdır şeklinde yorumlayacağım. Evet. Burada şuna dikkat edelim. Bu şirketin Kasım ayı. Bunu şu şekilde de bulabiliriz. İşte yüzde yüzü bize ne demiş? Toplamı yüz, miktarının yüzde kaçıdır? yüzde ellisine eşit. Ee, yüzde yüzü kaç hocam? yüzde yüzü yirmi dört. Peki bana neyini soruyor? yüzde on ikisini soruyor. yüzde on ikisi nedir diyeceğiz? X'tir diyeceğiz. Yani yüzde x. Bu denklemi bu şekilde oluşturacağız. yüzde yüzü yirmi dört ise yüzde x'i on ikidir. Burada x'i bulmaya çalışıyorum. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Burada uzun uzun yüz ile on ikiyi çarpacağım. Bakın yüz çarpı on iki eşittir yirmi dört ile x çarpacağım. yirmi dört çarpı x. X'i bulmaya çalıştığım için her iki tarafı yirmi dörde bölüyorum. Böldüm, böldüm. Daha sonra cırt sana cırt sana on iki ile yirmi dört sadeleştirdim. iki, yüzü ikiye böldüm. Sonucum kaç geldi? X dediğim arkadaş elli olarak geldi. Eşittir elli. Bu şekilde yüzde ellisine eşittir diyebiliriz. Dediğim gibi daire grafiğine geçince bunları daha ayrıntılı size anlatıyor olacağım. Örnek iki. Bir mağazada A ve B marka telefonların satış sayıları verilmiş. A marka telefon falan filan. Ocak ayında B marka telefon satışı A marka telefon satışının yüzde kaçına eşittir? Hemen Ocak ayına baktım.
A ve B markamız var. A markamız beş çarpı yüzden beş yüz tane satılmış. B markamız iki çarpı yüzden iki yüz tane satılmış. Bakın yapacağımız şey ne dedik? Benim yüzde yüzüm kaçtı? beş yüzdü. yüzde yüzüm beş yüz ise eğer B marka telefon satışları A marka telefon yüzde kaçına eşittir? Ee, yüzde x'i, yüzde x'ini bulmaya çalışıyorum. Nedir? iki yüzdür şeklinde yorumlayacağım. Yine içler dışlar çarpımı yapacağım. Burada şunu yapabilirsiniz gençler. Bu bunun kaç katı abi? Hangisi? Hocam şu şunun kaç katı? beş katı değil mi? Çarpı beş, yani beş katı. O zaman bu da bunun beş katı olmak zorunda. Şeklinde içler dışlar çarpımı yaparsanız yine aynı sonuca ulaşmış olacaksınız. Ben burada kaçla e, beşi çarparsam iki yüz yapar. kırkı çarparsam x'imiz ne olacak? kırk olacak. kırk ile beş çarptım iki yüz yaptı. Yani yüzde kırkına eşittir diyeceğim bu şekilde. Evet, geldim. üç aylık sürede B marka ve A marka telefon satış sayılarının farkı kaçtır? Hemen A'ya bakalım hızlı bir şekilde. beş yüz, burada üç yüz, burada iki yüz. Topladım beş, üç, iki yüz. Topladım bin tane satılmış. Diğeri ne kadar satılmış? B'den iki yüz tane satılmış. Burada üç yüz tane satılmış. Burada da dört yüz tane satılmış. Yani iki yüz, üç yüz ve dört yüzü toplayacağım. Topladığım zaman kaç geliyor? dokuz yüz geliyor. Çıkarttığım zaman aradaki farkımız ne olacak? yüz adet telefon olmuş olacak. Evet. Şöyle bakayım be. Hmm, burada başka bir sıkıntımız yok. Geldim üçüncü soruya. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir fabrikada aylara göre üretilen kırmızı ve mavi boya miktarları verilmiş. Ne dedik gençler? Bakın burada otuz kırk yazıyor ama ton. Buna göre üç aylık sürede üretilen mavi boya miktarı üretilen kırmızı boya miktarının yüzde kaçına eşittir diye soruyor. Hemen bir mavileri hesaplayalım. Mavi hocam kırk. Ondan sonra burada kırk yine. Burada da altmış. Topladığım zaman yüz, yüz kırk yaptı mavimiz. Daha sonra diğerimiz ne yaptı? Kırmızı olan. Hocam otuz burada var. kırk burada var. otuz da burada var. Topladığım zaman yetmiş, yüz olarak geldi kırmızı. Bakın yapacağımız şey şu. yüzde yüzüm benden hangisini istiyor? üç aylık sürede üretilen mavi boya miktarı kırmızı boya miktarının yüzde kaçına eşittir? Benim yüzde yüzüm kaçtır gençler? yüzdür. Çünkü ne diyor? Kırmızının yüzde kaçıdır? yüzde yüzü yüz ise yüzde x'i, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Onu bulmaya çalışıyorum. Yüzde x'i hop kaça eşittir? yüz kırka eşittir. Hemen içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz veya şunu yapabilirsiniz. Az önce dedik hocam bu bunun bu kadar katı, bu da bunun bu kadar katı. Mesela bu bunun kaç katı? Sadece bir katı. Yani Kendisine eşit. O zaman bu da bunun kendisine eşit olacak. Yani x'in buradan kaç gelecek? yüz kırk olarak gelecek. yüzde yüz kırkına eşittir diyeceğiz. Evet, bu şekilde halletmiş olduk. Devam. Örnek dört. Diyor ki, diyor ki, diyor ki P R S kanallarında yayınlanan belgesel sayısının günlere göre dağılım grafiği aşağıda verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? P kanalında yayınlanan belgesellerin yüzde yirmi beşi salı günü yayınlanmıştır. Hemen P'ye bakalım. P mavi olan. Hocam burada dört yayınlanmış, burada iki yayınlanmış, burada üç yayınlanmış, burada da üç yayınlanmış. Toplamı kaç yaptı? altı, dokuz, on iki yaptı. Tamam mı? on ikinin yüzde yirmi beşi ne demek? Yani dörtte biri demek. Ben on ikiyi dörde böldüğüm zaman kaç gelecek? üç gelecek. Gerçekten salı günü üç tane mi yayınlanmış? Salı günü baktım dört tane yayınlanmış. Yanlış. R kanalında yayınlanan belgesellerin yarısı çarşamba günü yayınlanmış, yayınlanmıştır. Hemen R'ye bakalım, pembe olana. Hocam üç, beş, iki, bu da kaçtır? dörttür. Topladığım zaman sekiz, iki daha on, toplamı on dört. Hocam on dördün yarısı nedir? yedidir. yedisi çarşamba günü mü yayınlanmış? Baktım hayır, çarşamba beş tane yayınlanmış. Yanlıştır. S kanalında yayınlanan belgesellerin bir bölü beşi perşembe günü yayınlanmış. Yani beşte biri perşembe günü yayınlanmıştır diyor. Hemen S'ye bakalım. Hocam S'de buradan nerede? Yeşil olan. Burası üç gelecek. Burası beş gelecek. Burası üç gelecek. Burası da dört gelecek. Topladığımız zaman üç ile beş topladım. sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş geldi. Hocam on beşin bir bölü beşi nasıl bulunur? on beşin gençler bir sayının bir beşte birini, üçte birini, onda birini bulabilmek için o sayıyla çarparız. Yani on beş çarpı bir bölü üç dersek ne yapar hocam? on beş bölü üç denir. Bunlar da cırt sana cırt sana sonucun beş gelir. Perşembe günü beş tane mi yayınlanmış bakalım. Yo, perşembe günü üç tane yayınlanmış. Gitti. Evet. Aa, pardon pardon dur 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 dur. Bir hata yaptık. Pardon, duydum sesini. Hocam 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 bağırıyorsun, duyuyorum. Hocam bak bir on beş ile bir bölü üçte bir bölü beşi çarpacağız. bir bölü beş çarptım, cırt sana cırt sana ne geldi hocam? Burası üç geldi. Perşembe günü üç tane mi yayınlanmış? Evet, gerçekten perşembe günü üç tane yayınlanmıştır. Doğrudur diyeceğim. Hemen geldim. S kanalında yayınlanan belgesel sayısı ile R kanalında yayınlanan belgesel sayısı oranı birdir. Hocam oranın bir olabilmesi için ne olması gerekiyor? Bunların sayıları birbirlerine eşit olması gerekiyor. Mesela on beş ise diğeri de on beş olsun ki birbirlerine sadeleştirsin, bir gelsin. Hocam bunlar eşit mi? Birisi toplam on iki tane, birisi yedi tane, birisi de kaç tane? on beş tane. Bunların hiçbiri birbirlerine eşit değil zaten.
O yüzden yanlıştır diyeceğiz. Evet, bize hangisini soruyor? S ile R'yi soruyor. Hocam bak S burada, R burada. yedi, on beş hiç eşit değil, yanlıştır dedim. Devam ediyorum izninizle. Çocukların karakter eğitimini desteklemek için yazılan iki kitaptaki hikayelerin tür ve sayıların dağılımı grafikte verilmiş. Spor yapmak, temizlik yapmak, iyi geçinmek, iyi geçinmek, diş fırçalamak. Evet, mavi kitaptaki toplam hikaye sayısı yeşil kitaptaki toplam hikaye sayısından daha fazla demiş. Buna göre mavi kitaptaki iyi geçinmek konusu ile ilgili hikaye sayısı en az kaçtır? Hemen bir bakalım. Hocam ne yapacağız? İlk başta mavileri bulalım. Bak mavi burada, spor bunda dört. Mavi bunda beş. Mavi bunda üç. Bunu bilmiyorum. Burası soru işareti. Diğerine geçtim. Diğeri yeşil olan kaç tanedir hocam? Yeşil olan burada altı, burada üç, iyi geçinmekte dört, diğerinde diş fırçalamakta iki. Şimdi bize ne demiş? Mavi kitaptaki toplam hikaye sayısı. Mavi kitaptaki toplam hikaye sayısı nedir? dört, beş, üç. Topladığım zaman kaç yaptı? on iki. Bir de buradaki soru işaretim var. Yani on iki artı, bunda şuna M diyelim, ne olduğunu bilmiyorum. on iki artı M. Diğerinde kaç tane var? Diğerine baktığım zaman da yeşile yani altı, dört daha on, üç daha on üç, iki daha on beş. Bunda da on beş tane varmış. Güzel. Bize ne demiş şimdi? Mavi kitaptaki toplam hikaye sayısı, yani şu arkadaş yeşil kitaptaki toplam hikaye sayısından daha fazladır. Yani şundan daha fazlaymış. Bunu yorumlattı. Güzel. M'yi bulabilirim. Nasıl bulacağım? on ikiyi karşıya şutlarım. Normal şey gibi düşünün. on iki artı M eşittir on beş yazarmış gibi. Burada ne yapardık? on ikiyi karşıya şutlardık. Küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir olduğunda bir şey değişmiyor. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Karşıya şutladım. M büyüktür neyden? üçten gelecek. Yani M kitabım ne olacak? üçten daha büyük olacak. E, en az kaç olabilir? üçten büyük olacaksa en küçük ne olur? dört olur diyeceğiz ve A seçeneğini işaretleyeceğiz. Geldim. Şimdi altıncı soruda diyor ki Fransa, Almanya ve İngiltere'den gelen turist sayısının yıllara göre dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiş. Eksik olan mavi sütun çizilip grafik tamamlandığında İngiltere'den gelen turist sayısının üç yıla göre yıllık ortalaması yetmiş bin kişi olmuştur diyor. Hemen bakalım. Bizim neyimiz hocam? İngiltere'miz. İngiltere hangisi? Mavi. Hocam bak burası doksan bin ama burası ne? Burası da doksan bin. Daha sonra e, İngiltere'den üç yıldan gelen ortalaması yetmiş bin kişiymiş. E, hocam ortalaması yetmiş binse ve kaç tane yıl var? bir, iki, üç tane var. Ben bunu üç ile çarparsam iki yüz on olarak neyi bulurum? iki yüz on bini toplam gelen ziyaretçi olarak bulurum. E, doksan buradan geldi. doksan da buradan geldi. O zaman iki bin on yedide gelen sayısı nedir? iki yüz on bin eksi yüz seksen bin dediğimde kaç gelecek? otuz bincik gelecek. Yani nerede hocam? Aha da şöyle bir yere çizeyim.
Ayıp olmazsa aha da çizdim. Bu da kaçtır? otuz bin. Burada dursun. Okey. Bu üç yılda, üç yılda bu üç ülkeden toplamı kaç bin kişi ülkemizi ziyarete gelmiştir? Hocam buradaki maviler zaten iki yüz on bin. Az önce hesapladık. Almanya'ya bakalım. Burası yüz on, burası yüz on, burası da yüz yirmi. Topladığım zaman üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz kırk olarak geldi. Fransa'ya baktım. yüz yirmi, iki bin on altıda altmış bin, iki bin on yedide doksan bin. Topladım. yüz elli, iki yüz yetmiş bin olarak geldi. E bunların toplamını soruyor. Hemen toplayalım. sıfır, on iki, elde var. bir, üç, beş, altı, sekiz. sekiz yüz yirmi bin kişi ziyaret etmiştir. Bu şekilde hesapladım. Geldim son soruma. dört okulun TÜBİTAK dört bin altı bilim şenliklerindeki proje dağılımı aşağıdaki grafikte verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen bakayım hocam. Toplam araştırma sayısı yirmi altıdır. Hocam araştırma sayısı pembiş olan, hemen pembişe bakalım. Bak pembiş burada on, N'de, M'de on, L'de yedi. Şuraya aşağıya bakıyorum, hemen burası da dokuz. Topladığım zaman yirmi, yirmi dokuz, otuz altı olarak geldi. Bize yirmi altı demiş. Söylenemez. Yanlıştır. Tasarım proje sayısı en fazla olan okul K'dir. Tasarıma baktım mavi. En fazla olan hangisi? Bak burada en fazla on K'dir. Doğru. N okulunun inceleme proje sayısı, inceleme sarı olan L okulunun tasarım proje sayısına eşittir. Şimdi N okuluna baktım burası. Bir de neye bakacağım? L okuluna bakacağım. N okulunun inceleme projesi yani sarı olan. N'nin incelemesi kaçtır gençler? Burada sekizdir. E bunun da neye eşittir? Mavi eşittir. Bakın mavi burada neydi? Tasarımdı. Tasarımla inceleme birbirlerine eşittir diyor. Doğru. Toplam proje sayısı en fazla olan okul M'dir. Hemen M'ye baktım. Hocam on, on. Burada da ne var? sekiz var. Topladığım zaman kaç gelecek? yirmi sekiz toplam proje. N'ye baktığım zaman bak burası sekizdi. Burası dokuz. Topladığım zaman yirmi yedi geldi. Devam. Bak burası kaçtır? dokuzdur. Burası yedi, burası sekizdi. Topladığım zaman kaç geldi gençler? yirmi dört geldi. Daha sonra burası on, burası dokuz, burası altı idi. Topladığım zaman on beş, yirmi beş olarak gelmiş oldu. Buradaki proje sayısı da en fazla olan hangisidir? Aha da M'dir. Doğru söylemiş. Dedim ve bu şekilde halletmiş oldum. Evet gençler, sütun grafiğimiz bu şekildeydi. Veri analizine artık son noktayı koyuyoruz. Yarınki dersimizde daire grafiğine geçmiş olacağız ve daire grafiğiyle birlikte veri analizini bitireceğiz. yirminci günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.